Amsterdam Noord Oteli'nde hoş geldiniz. Ben Ece. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Kolay gelsin. Haftaya salı günü giriş yapmak üzere bir rezervasyon yaptırmak istiyordum.
Teşekkür ederim. Size yardımcı olmaktan memnuniyet duyarım. Haftaya salı günü giriş yapmak istediğinizi söylediniz. Çıkış tarihiniz ne olacak?
Üç gece konaklayacağız.
Anladım. Haftaya salı günü giriş yapıp üç gece kalacaksınız. Yani çıkış tarihiniz cuma günü olacak. Kaç yetişkin ve kaç çocuk konaklayacak?
İki yetişkin, iki çocuk.
Tamamdır. Haftaya salı günü giriş, cuma günü çıkış. İki yetişkin ve iki çocuk için fiyatları kontrol ediyorum. Lütfen bir dakika bekleyin. İki yetişkin ve iki çocuk için haftaya salı günü giriş, cuma günü çıkış tarihleri arasında uygun odalarımız var. Aile odası yirmi dokuz metrekare, içinde özel mutfak, banyo, bulaşık makinesi, düz ekran T V ve ücretsiz Wi-Fi bulunuyor. üç gece fiyatı toplam dokuz bin lira. Suite odası ise elli iki metrekare, özel mutfak, banyo, balkon, bulaşık makinesi, düz ekran T V ve ücretsiz Wi-Fi ile donatılmış. üç gece fiyatı toplam on dört bin yedi yüz lira. Hangi odayla ilgileniyorsunuz? Ya da oda özellikleri hakkında daha fazla bilgi ister misiniz?
Aile odası yeterli olur. Oda fotoğraflarını gönderme şansınız var mı?
Harika. Aile Aile odası fotoğraflarını gönderiyorum. Aile odası fotoğraflarını WhatsApp üzerinden gönderdim. Rezervasyonunuzu tamamlayalım mı?
Bir saniye bakıyorum. Güzel görünüyor, tamamlayabiliriz.
Harika. Rezervasyonunuzu tamamlamak için adınızı alabilir miyim?
Onuray Şahin.
Teşekkürler Onuray Bey. Rezervasyonunuzu tamamlıyorum. Başka bir isteğiniz var mı?
Yok, teşekkür ederim.
Güzel. O zaman rezervasyonunuz tamamlandı. İyi günler dilerim.